Hepinize merhaba. Biz Bursalı Gözlükcamlar ailesi ufak tefek de olsa bir yılımızı sizlerle paylaşmak için buradayız.
Biraz hüzünlü, biraz farklı ve hepimizi sıkıntıya sokan bir dönemdeyiz.
Planlarımızı erteledik, hatta ileri tarihli planlar kuramaz olduk. Bu da bize anı yaşamamız gerektiğini öğretti.
İstediğimiz zaman gezip dolaşabilmenin değerini anladık. Hatta bazı zamanlarda evde bile eğlenebilmenin tadını çıkardık. Ya da çok sıkılıp depresyonlara girdik.
Bu sıkıntılara rağmen 2020 bize yeni hobiler, yeni mutluluklar, yeni anılar kattı.
Her kötü andan yeni bir ders çıkarttık ve şu an yeni hayallerimizle, yeni umutlarımızla buradayız.
Birlikte olmak bizim için hiçbir zaman yan yana olmak değildi ve bu sene bunu daha iyi anlamış olduk.
Güvenimiz kırıldı, mutluluktan gözümüzden yaşlar geldi. Hatta kendimizi odamıza kapatmak istediğimiz anlar olduğunda bile hislerimizi birbirimizle paylaştık.
Sizler için çok güzel bir dileğimiz var. Umarım 2021 yılında sizleri kendinizden daha çok düşünen ve seven insanlarla karşılaşırsınız.
Evet, bir yılın daha sonuna geldik. İyi kötü, ağladık, güldük, her şeyde birlikteydik. İyi ki de buradaydık. 2021'den en büyük dileğimiz her sene olduğu gibi bu sene de sonsuz olmak. Bıkça umarım ki yıllar sonra da bu videoda aynen bu şekilde konuşabiliyor olurum. Bıkça sonsuz olsun ve dört yapraklı yoncalarımızın şansı bizleri ve sizleri asla bırakmasın. Mutlu yıllar.
2020 bana yarınımız yokmuş gibi yaşamayı ve birlikte eğlenebildiğim insanlarla nasıl her şeyin mümkün olduğunu öğretti.
2020 öncelikle bana çok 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 sabırlı olmayı öğretti ve sevdiklerimin değerini anlamamı sağladı ve özlem duygumu çok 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 fazla arttırdı.
2020 bana her ne olursa olsun sevdiğin insanlarla küs kalmamayı öğretti.
2020 bana ne olursa olsun sevdiklerimin yanında olmayı ve onlarla daha çok vakit geçirmem gerektiğini öğretti.
2020 bana sağlığın düşündüğümden çok daha önemli olduğunu ve evde kalabilmeyi öğretti.
2020 yılı bana sağlığın her şeyden önemli olduğunu ve kimseye gereğinden fazla değer vermemem gerektiğini öğretti.
2020 bana en çok da sabırlı olmayı öğretti.
2020 bana delirme eşiğimin ne kadar yüksek olduğunu öğretti.
2020 bana umudumuzu asla kaybetmememiz gerektiğini öğretti.
2020 yılı bana aslında okulun ne kadar güzel bir yer olduğunu, arkadaşlarımla uzaktan da olsa gerçekten bağımın kuvvetli olduğunu ve kendime vakit ayırıp kendime değer vermeyi öğretti.
2020 bana kan bağı olmadan aile olmayı öğretti.
2020 yılında yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.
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 2020'de yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.
2020 yılında yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.
2020'de yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.
2020'de yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.
Yanımda olduğunuz için teşekkür ederim Bıkça.